<laughs>
<laughs> Büyümüşsün, kocaman kız olmuşsun ama hala aynısın. Yine tüm gün kendi kendine eğlenecek bir şey buluyorsun. Sen ne kadar tatlısın böyle. <laughs> Söyle bakalım, neden arabanın arkasından koştuk?
Hep arkandan koşmak zorundayım. Her seferinde amcam gelince konuşuruz diye düşünüyorum. Ama gelince söyleyeceklerimi unutuyorum. Hep böyle oluyor.
Canım, bir tanem özür dilerim. Hepsi, hepsi benim suçum, tamam mı? Ben kötü biriyim.
Değil mi?
Evet, tabii ki.
<laughs>
<laughs>
Size taze mangolar aldım. Lütfen hepsini tek başına yeme amca. Yengeme de bırak. O da çok seviyor. Bunları sizin için evimizin arkasındaki bahçeden tek başıma topladım. Ve hiç kimseden yardım almadan yaptım amca.
Çok naziksin, canımın içi benim, bir tanem. Pazar günü geri dönecektim zaten ben. Bunları o zaman da alabilirdim.
Ah, amca ne diyorsun? Önümüzdeki pazara kadar onlar çoktan olgunlaşırlar. Sonra da tatlı gelirler biliyorsun.
<laughs> Tıpkı baban gibisin. İkiniz de çok temiz kalplisiniz, biliyor musun? <laughs> Bunları yiyebilirdin, sorun olmaz. Bir dahaki gelişimde de yine bana mango toplardın.
Çok haklısın.
<laughs>
Amca, bu benim hiç aklıma gelmedi.
Evet.
Sorun değil. Al bunları şimdi.
Tamam. Annen seni çok azarlayacak bugün.
Neden?
Şu haline bir bak. Saçın toz toprak içinde kalmış. Kıyafetlerin kirlenmiş.
Amca ne diyorsun? Kıyafet bu, yıkanır. Duş alınca da zaten tertemiz oluyorum. Böylelikle sorun da kalmıyor.
<laughs> Sen benim bir tanemsin. Bir tanem.
<laughs>
Benim üstüme de bulaştırdın.
Aman boş ver amca. Onlar da yıkanır. Yengem yıkar, değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Gel seni eve bırakayım hadi.
Yok yok, olmaz. İlk önce Dinklilere gideceğim amca.
Aa, anladım anladım. İlk Dingli'nin evine gidiyorsun değil mi? Ha?
<laughs> Evet amca.
Sen de yerinde duramıyorsun. Bu yüzden hiç evde yoksun.
Evet amca. Annem de sürekli evde durmadığımı söylüyor.
Bak canım, şimdi amcanı dinle ve eve git, tamam mı? Düzgünce duş al, hazırlan, sonra Dingli'ye gidebilirsin, olur mu? Tamam. Dur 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 dur. Amcana hoşça kal öpücüğü ver. Aa işte böyle.
<laughs> Önümüzdeki pazar gelmeyi unutma.
Geleceğim. Pazar günü oradayım. Tanrım, sen lütfen onu koru. Ben doldururum, merak etme.
Yok, ben hallederim.
Amcam da beni hiç anlamıyor. Eğer geri gidersem annem bir daha çıkmama izin vermiyor. Ve ben Dingli ile şimdi oynamak istiyorum.
Dur! Aklımı aldın. Bunu neden yaptın?
Ne var Dingli? Çok komiksin. Seni korkak. Biricik arkadaşım benim.
Dur! Her yerin çamur olmuş. Çamurda hayvanlarla mı yuvarlandın sen?
Mandalarla yuvarlanmadım. Sadece düştüm Dingli. Hey dinle. Amcam bu sefer geldiğinde bana neler getirdi biliyor musun? Bak bak. Nasıl?
Harika!
Harika değil mi? Aynı zamanda tencere ve başka şeyler de getirdim. Artık istediğimiz zaman evcilik oynayabiliriz. Hem de bambular.
Bambular!
Evet, gel.
Mercimek tamamen yanmış. Tekrar pişirmemiz gerek.
Dingli, bunların hepsini sen mi yaptın? İnanmıyorum.
Bekle. Şimdi yeme. Henüz hazır değil.
Ama neden bütün bunları pişiriyorsun Dingli?
Nanimba işten gelince çok yorgun oluyor. Onun için pişiriyorum. Anladın mı beni?
E bu çok güzel Dingli. O zaman şimdi oyunda değil, gerçekten pişirelim. Gerçek mercimek, gerçek lavaş, gerçek sebze, hepsi. Hadi ikimiz de pişirelim o zaman.
Tamam. Patatesleri soy. Ben de mercimeği getireyim.
Tamam. Unuttum.
Ne oldu?
Annem eve erken dönmemi söylemişti. Gitmem lazım.
Hadi ama. Mercimeğim senin yüzünden yandı ve yardım etmek bile istemiyorsun.
Aa, sen de haklısın Dinkli. Burada olmasaydım bu da yanmayacaktı. Sana yardım etmeliyim. Evet. Bak Dinkli, o zaman yemeği hızlıca pişirelim. Sonra beraber bize gideriz. Annem seni görünce sinirlenmez bana. Olur mu?
Hızlı olalım hadi.
Hadi.
Abi, ben de oynamak istiyorum.
Sus, otur yerine. Oynamayı bile bilmiyorsun sen. Kapa çeneni, yeter artık. Sesini duymak istemiyorum. Baba!
Sana kaç kere söyledim. Evde çelik çomak oynamak yok.
Aa, baba, neredeydin sen?
Anandi'yi görmeye gittim. Konuyu değiştirme. Bu oyunu evde oynamamanı sana dün de söylemiştim değil mi? Evde oynanmayacak. Hiçbir zaman laftan anlamıyorsun. Hı? Sana daha ne söyleyeyim ben? Hadi.
Baba, annem dışarı çıkmama izin vermiyor. Bu yüzden evde oynuyordum ben.
Ee, dışarı çıktığında bir orada bir burada gezinip duruyorsun.
Ama baba, bütün arkadaşlarım dışarıda oynuyor. Kimse bütün gün evde oturmuyor.
Sadece ben tüm gün evde duruyorum.
<laughs> Akıllı çocuksun evlat. Öyle değil misin canım oğlum ha?
Ama baba, abim onunla oynamama izin vermiyor.
O da ne demek Cigar? Sen onun abisisin. Sen değil de kim oynayacak onunla?
Baba, o elindeki çubuğun nasıl tutulacağını bile bilmiyor. Yenildiği zaman hemen ağlamaya başlıyor. Ben Gopal'le oynamak istemiyorum.
Hayır Cigar, böyle olmaz. Oynamayı bilmiyorsa ona öğreteceksin sen. Sen her alanda şampiyonsun. Öyle değil mi? Söylesene.
Kahraman.
Aynı şey. Önemli olan onu da senin oyuna katma.
Gopal daha çok kızların sevdiği oyunlardan hoşlanıyor. Oyuncak bebeklerle oynamayı seviyor. Onunla evcilik oynamak istemiyorum ben.
Oynama. Ben kendi başıma oynarım.
Hadi ama kavga etmeyin. Size bir şey getirdim. Bekleyin. Durun bakın göstereceğim. Bekleyin. Bakın.
Taze mango.
Evet. Alın. Anandi ağaçtan kendi toplamış bunları.
Yok baba, hayır. Ben sevmem bunlardan.
Ama olur mu? Anandi sevgiyle gönderdi. Lütfen hadi ye bakalım, tamam mı? Yemezsen o küser. Ha? Güzel prensesin bizimle her şeyini paylaşıyor. Tatlıyı bile. Yani Cigar, sen de artık onun gibi olgun davranmalısın. Lütfen böyle ol. Oyuncaklarını kardeşinle paylaş ve her zaman uyum içinde ol, tamam mı? Çünkü o seni örnek alacak.
Baba, sen sürekli Anandi'den bahsediyorsun. Anandi bunu yaptı, Anandi şunu yaptı. Ben onu hiç sevmiyorum. Gerçekten çok kibirli biri. Artık onun adını duymak istemiyorum.
<laughs> Anandi ve kibirli olmak mı?
Evet, bir gün aç olduğumdan ondan yemek yapmasını istemiştim. Kabul etmemişti, biliyor musun?
<laughs> O da haklı. Bazen işini kendin halletmelisin, değil mi? Anandi'ye şimdiden alışmalısın. Yoksa büyüdüğünüzde nasıl ikiniz birlikte olacaksınız? Ayrıca yakında bizimle yaşamaya gelecek. Evimize taşınacak.
Gerçekten mi baba? Ne zaman gelecek?
Asla gelmeyecek. Neden gelsin ki? Evi orada zaten.
Hayır, o da bu ev...
Hayır, burası büyük babamın ve babaannemin evi. Anandi'nin değil.
Cigar.
Abi gelebilir miyim?
Cigar.
Ne zaman geldin?
Çok fazla olmadı. Burada oturmuş Cigar'la birlikte konuşuyorduk. Bak çantamda neler var. Al bakalım. Anandi yolladı. Hepsini yemememi, sana da vermemi söyledi. Anandi çok sever ha. Ona göre, tamam mı?
Ne kadar tatlı bir kız.
Tatlı kız deme. O da artık senin gelinin.
Hı?
Aslında düğününü dört gözle bekliyorum. Anandi'nin bizde kalmaya geldiği günü yani.
<laughs> Oraya ne olmuş?
Bu mu? <laughs> Anandi'nin hediyesi.
<laughs>
Yakalandık. A- anne!
Sus! Amcanı getirmek çok uzun zaman mı aldı yani? Bunun için mi geç kaldın? Tamam. Demek ki bu yüzden geç kaldın, öyle mi? Dingli ile oyun oynuyordun ha? Sus! Şu haline bir bak Anandi.
Amca!
Sen bir kızsın ama erkek gibi yaramazlık yapıyorsun. Bu kadar tozu toprağı nereden topladın sen?
Aslında ben...
Ne cevap vereceğini biliyorum ben. Anne, yolda yürürken ayağım takıldı, düştüm. O yüzden, değil mi? Bir de evet diyorsun bana. E kim sana Dingli'yi yanında getirirsen seni azarlamayacağımı söyledi merak ediyorum ha?
Beraber bize gideriz. Annem seni görünce sinirlenmez bana. Kimse anneciğim.
Yeter. Canım sen hadi eve git. Annem bekliyordur. Doğruca eve, tamam mı? Hadi. Hadi. Sen de gidip yıkan artık hadi. Kıyafetlerin de pislenmiş zaten, hadi.
Aa! Anne yavaş tara. Canımı yakıyorsun.
Saçını o kadar dolaştırırsan böyle acır işte.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Bütün gün çamurun içinde oynamışsın. Taramama da izin vermiyorsun. O zaman ne olur? Tabii ki böyle olur.
Gerçekten çok haklısın anne. Zaten köyde de her yer toprak, her yer tozlu. Okul, park, bahçemiz bile. Bu yüzden giysilerim çok çabuk kirleniyor anne. Ben temiz tutmak için uğraşıyorum. Daha ne yapabilirim?
Evet ama mabedin yanındaki oyun parkı tozlu değil. Neden gidip orada oynamıyorsun?
Anne, orada sadece kızlar oynuyor.
Sen kız değil misin?
Hayır anne, ben senin biricik tatlı kızınım değil mi?
<laughs>
Hiç anne, kız gibi durmuyorsunuz. Daha çok uzun zaman birbirinden ayrı kalmış iki arkadaş gibisiniz. Gerçek arkadaşlar tartışmadan yapamazlar zaten. Birbirini görmeden yaşayamazlar.
Aynen öyle.
Annem ve ben çok yakın arkadaşız baba.
Evet.
Ha, ama bazen de annem olarak bana çok fazla kızıyor baba.
İşte.
Aynı zamanda benim en yakın arkadaşım.
<laughs>
Babacığım.
Evet.
Baba. Benim canım babam.
Evet bir tane.
Bana on rupi verirsen dondurma alacağım.
<laughs> Öyle mi? Bekle, bekle. Heh. Ee, hiç bozuğum yok. Hey, neden üzüldün? Al bakalım.
Sadece on rupi lazım baba.
Annene, babana ve abine alıp da gel. Olur mu? Hem herkes çok mutlu olur. Hadi.
Bir tanesin babacığım.
<laughs> Güzelim benim.
Hey Kalpeş, dur dur.
Hey,
<laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Baba, şunun haline bir baksana. Eğer kardeşini bu şekilde zorda bırakırsan Tanrı seni böyle cezalandırır işte.
Yok bir şey Anandi, ben sadece düştüm.
O zaman elindekini ver. Gidip dondurmamı alayım.
Abin gidip herkes için bir tane alacak, sen merak etme.
Abi!
Anandi, al şunu dayının evine bırakıver, olur mu? Şey yapma, dikkatlice, dikkat et. Şşş. Dost doğru dayına gidiyorsun. Oradan da eve dönüyorsun, tamam mı? Sağa sola sapma sakın. Tamam mı?
Tamam anneciğim. Ben hemen geri dönerim. Sen merak etme.
Tamam. Hadi git şimdi.
Sefer tasının içinde ne olduğunu sormayı unuttum. Ve annem sadece eve erken dönmemi söyledi. Sefer tasının kapağını açamazsın demedi. <gasps> Aman tanrım! Yulaf lapası! Annem yulaf lapasını yeme demedi bana. Eve geç gelme dedi. Bir türlü anlayamıyorum. Neden sevdiğim bir yemek piştiğinde başkalarına da veriyoruz ki? Az yemekle mutlu olamıyorum. Neyse, sorun yok. Eğer birazcık yersem yiyip götürdüğümü dayım da anlamaz zaten.
B.
Sen beni çok korkuttun. Bunu neden yaptın?
Akıllı kızlar yediği şeylerden diğerlerine de ikram ederler.
Biliyorum, biliyorum. Hadi gel, sen de ye. Tamam, hemen gitmeliyim. Yoksa annem yine kızacak bana. Lezzetliymiş. Hey Dingli, yüzünü siler misin? Her yerin yulaf lapası olmuş. Gel.
Sen ne yapıyordun?
Sen müfettiş misin de beni teftişe geldin?
Sadece
Beni durdurmaya geldin.
sana neden karışayım? Ben sadece senin için endişeleniyorum. Bu hiç iyi bir şey değil. Hiç normal değil.
Şimdi de bana neyin iyi, neyin kötü olduğunu öğretmeye mi geldin?
Bu zaten başlı başına kötü bir şey. Bunun yüzünden aileler dağılıyor. Kimse istemez böyle bir şeyi.
Kendi paramla satın alıyorum. Bu para babanın cebinden çıkmıyor.
Bak, sen de onlar gibi konuşmaya başladın. Para başkasının olabilir ama sağlığın...
Kes sesini.
Dayı.